Sevgili seyirciler, Belçika'nın başkenti Brüksel'in en büyük ikinci belediyesi Schaerbeek'teyiz ve Schaerbeek'te Türk kökenlilerin sesi ve adı olanlardan birisi bugün konuğumuz. Evet, 2000'li yıllara sizi götürüyoruz. 2000'li yıllara sizleri götürüyoruz çünkü Türk kökenli adayların da siyasete adım attığı, karda ilk izleri yaptığı yıllar. Evet, o yıllarda adını duyuran genç neslin temsilcisi sevgili Sait Köse ile birlikteyiz. Sevgili Köse, hoş geldin. Tarihin derinliklerinden, evet 2000'li yıllardan tam 24 yıl sonra bir Eylül ayında Schaerbeek'te, üstelik senin Schaerbeeklilere, Brüksellilere, burada yaşayan Türklere, Faslılara, Belçikalı gençlere kazandırdığın Crossing Stadı önündeyiz. Hoş geldin. Neler söylersin?
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz bu güzel stadımıza. Bu yeşil Schaerbeek'in parkının içindeki güzel stada. Ben daha önce de söylediğim gibi hemen burada az ilerideki Schaerbeek Hastanesi'nde doğdum. Babam 60'lı yıllarda gelen, Belçika ilk gelenlerden ve ben de büyük ihtimal Brüksel'de ilk doğan Türk çocuklarındanım. Ben hep bu belediyede yaşadım, bu belediyeyi seviyorum. Bu belediyede büyüdük, buranın sorunlarını biliyoruz. Bu stadın eski halini biliyorum. Biliyorsunuz belki 70'li, 80'li, 70'li yılların başında 80'li yıllara kadar buradaki Crossing futbol takımı Belçika'nın en iyi, en büyük takımlarından bir tanesiydi. Avrupa kupalarında oynuyordu. Anderlecht'in, Standard'ın buralarda çok deplasmana gelmişliği var. Ve bu stat dediğiniz gibi aynı bir çöp yığınıydı 2000'li yıllarda. Ben 2003'ün sonunda spordan sorumlu oldum. 2000'e seçildik. Önce maliyeden sorumluydum. O görevlerimiz 2003 yılının son aylarında bana spordan sorumluluk ve gençlerden sorumluluk da bana verildi, yetkilerime verildi. Ve o gün başlattığımız çalışmalarla Brüksel hükümetinin ve devletin de desteğiyle, Belçika devletinin aldığımız yardımlarla beraber güzel bir proje sunduk ve şimdi tekrar hatırladım. Aralık 2012 yılında açmışız burayı. Tam 12 sene olmuş. 12 yıldan beri burada yüzlerce, binlerce gencimiz spor yaptı. Sadece futbol değil, değişik sporları yaptı. Ve bugün birçoğu profesyonel. Bunlardan bir tanesinin örneğini vermek istiyorum. Tabii o biraz daha önceydi. Şazal'da yetişmişti. Bugün Galatasaray'da oynayan, önce Beşiktaş sonra Fener'de, şimdi Galatasaray'ın santraforu Michy Batshuayi bu belediyenin çocuğu. Bu bizim yaptırdığımız tesislerde yetişti bu. Yani onun gibi daha niceleri, o çok ünlü tabii ismi duyuluyor. Ama birçok gencimizi sporla ve sporun içinden yetiştirerek, onlara eğitim, spor eğitimi vererek onlara güzel bir gelecek sağladık. Belki de birçoğunu çok kötü alışkanlıklardan koruduk.
Evet, sevgili seyirciler, tabii ki bir dokunduk, bir ahı işittik ama bunlar güzel sözlerdi. Çünkü sevgili Sait Köse'nin o önemli eserlerinden birisinin önündeyiz. Eğer Sait Köse siyasete girmeseydi böyle bir eser de kazandırılamazdı. Sevgili Köse, ne oldu da hemen siyasete 2000'li yıllarda girdiniz, bir ara verdiniz, şimdi tekrar Sait Köse dönüyor. Yani hizmetler yarım kalmayacak, değil mi?
2000'li yıllarda biz gerçekten belediyemize çağ atlattık. 2000 milenyum yılıydı ve ondan sonraki o 18 yıllık dönemde Schaerbeek bambaşka bir Schaerbeek oldu. Schaerbeek çok güzelleşti. İnsanların geri Schaerbeek'e gelip oturmak istediği bir belediye, yerleşmek istediği bir belediye oldu. Ama şu son dönemde, son 6 yılda bunu benim dememe gerek yok. Yok, buradaki vatandaşlar da görüyor. Buraya akrabalarını ziyarete gelenler de görüyor. Hakikaten belediye yönetimi halktan koptu ve Schaerbeek kötü yönetilmeye başladı. Bu bizim vizüel, görsel olaraktan gördüğümüz alanlarda temizlik olsun, ulaşım olsun, park yerleri sorunu olsun. Bunlar vatandaşların gördüğü alanlar. Bir de bunun vatandaşların yaşadığı ama görmediği, bilmediği alanlar var. Mesela Schaerbeek, Belçika'da bugün en yüksek vergileri alan belediye. Ama ona rağmen belediye bütçesi her sene açık veriyor ve duyduğuma göre ki önümüzdeki yılın sonunda yine 10 milyon euro belediye bütçesi açık verecekmiş. Yani bir yerde hizmet yok ama bütçe açık veriyor. Bütün bunlar anormal durumlar. Ben de bu belediyenin çocuğu olarak ve bu belediyenin değişik departmanlarının yönetiminde olmuş birisi olarak bu kötü gidişe bir dur demenin zamanı geldiğine inanıyorum. Onun için geri siyasete dönme kararı aldım.
Evet.
Sevgili seyirciler, 2000'li yıllardan 2024'e geldik. Maalesef benim de yaşadığım Schaerbeek'te yönetim, belediye iflas etti. Ağır vergiler, ağır sorunlar, trafik, sağlık, eğitim, ticaret. Yani neye neye el atsanız dökülüyor. İşte sevgili Sait Köse 2000'li yıllardan itibaren o başlattığı hizmetlere bir ara verdikten sonra tekrar 2024 yılında tekrar siyaset dedi. Gerekçelerini de anlattı. Sevgili Köse, yeni bir liste oluşturuyorsunuz. Rakipleriniz çok. Yani diğer partilerde de Türk kökenliler var, Faslılar var, başka millet temsilcileri var, Belçikalılar var. Nasıl olacak? Biraz o listeden söz eder misiniz?
Değişik listelerin olması demokrasinin kuralı. Çoğulcu demokrasi dediğimiz budur zaten. Mutlaka değişik sesler olacak, değişik renkler olacak, değişik görüşler, siyasi görüşler, değişik gruplardan ve kesimlerden, sosyal sınıflardan insanlar olacak. Ve tam da bu noktada bizim şu anki listemiz, partimiz de diyebilirim, Schaerbeek'in bütün mahallelerinden insanlar var. Bütün toplumlarından insanlar var. Mesela örnek veriyorum. Bizim listemizde atom, nükleer mühendisi var. Ama aynı zamanda da iş arayan arkadaşlarımız da var. Yani böyle kozmopolit bir liste. Schaerbeek'teki gönüllü insanların belediyedeki durumun, belediyenin yönetiminin iyi olmadığını anlayıp da siyasete soyunmak isteyen ama herhangi bir partiyle bağımlı olmadan, parti programlarına mecbur olmadan, partinin yukarıdaki yöneticilerinin onların direktiflerine uymak istemeyen, sadece bu belediye için çalışmak isteyen insanlardan kurulu bir listemiz var. Ve bunun yanında da 4 eski siyasetçimiz var. Belediye başkan yardımcılığı yapmış, belediye meclis üyeliği yapmış arkadaşlarımız var. Onlarla beraber böyle karma bir listeyle Schaerbeek'lere, Schaerbeek'in yönetimine ve Schaerbeek'lere hizmete talibiz.
Evet, sevgili seyirciler, bu bir başlangıçtı. Efsane Belediye Başkan Yardımcısı Sait Köse'nin daha anlatılacak, evet size anlatılacak çok yanları var. Bugün kendi eseri önünden sizlere seslendik. Seçim süresince sevgili Sait Köse ile ilgili haberleri evet buradan www.belhaber.be, www.brükseltürk.be'den paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izleyin. Şimdi sevgili Sait Köse'nin en önemli eserlerinden birisi olan Schaerbeek Stadyumunda birlikte şöyle bir bakalım neler var statta. Evet, bir görelim.
Evet, insanlar ölür, eserleri kalır demiş büyüklerimiz. Evet, Sait Köse'nin gerçekten en önemli eserlerinden birisi fare yuvası olan, çürüyen, dökülen, evet şurada bir tabela var. Sevgili Sait Köse, o tabelada ne yazıyor bize biraz okur musun?
Bu stat diyor 2 Aralık 2012 yılında Schaerbeek Belediye Başkanı Bernard Krefaye, spordan sorumlu Eşöven Başkan Yardımcısı Sait Köse ve Başbakan Yardımcısı Laurent Onkelinx tarafından açılmıştır diyor.
Evet, şimdi
Aralık 2012.
sevgili Köse'nin imzasını attığı stada şöyle bir kuş bakışı yapalım. Evet, 145 bin vatandaşımızın yaşadığı ve Türklerin başkenti Schaerbeek'te Crooswijk stadındayız. Evet, şöyle,
Şöyle aldığınız zaman görüyorsunuz bu çocukların burada spor yapması, tertemiz
evet, sevgili Sait Köse'nin gözünden stadı şöyle.
son model çimlerin üzerinde koşturuyorlar, toplarını oynuyorlar, futbollarını ve nasıl mutlular. Onların mutluluğu aslında işte bizim mutluluğumuz.
Sevgili Köse, tabii ki adaylığınız ile birlikte yeni projeleriniz de var. Bunlardan önümüzdeki günlerde söz edeceğiz. Bu röportaj için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
I just came because there's a meeting.